Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Çok şükür, çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte English Home'u gezmek istedik. English Home'da harika indirimler var. %50, bir alana bir bedava, yeni ürünler de gelmiş. Hepsini size göstermek istiyoruz. Umarım keyifle izleyeceğiniz güzel bir video olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Lütfen bizlere destek olmak adına en güncel indirim haberlerinden en erken haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok anlamlı. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. O zaman biz bir önce videoya geçelim. English Home indirimden aldıklarımızı da videonun sonuna ekleyeceğiz. Keyifli seyirler diliyoruz. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Fincan var bak. Şuna baksana anne. Çok güzel değil mi?
Aa, çok güzel.
Kabartmalı. Şöyle.
Harika bir ürün.
Bunun fiyatına bakalım kutusundan.
Bakalım ne kadarmış?
250.
250 TL.
Bak şöyle.
Çok güzel ürünler gelmiş arkadaşlar. Bunun fiyatı da 200 lira.
200 lira. Bak hani iyice bir göster. Ha şöyle kamera.
Bak bak şöyle güzelce göstereyim. Çok güzelmiş. Bayıldım buna. Şöyle bak bunlarda da arkadaşlar çok güzel indirimler var pikelerde. Şöyle bak.
Bunlar çok amaçlı örtüymüş hani. Tek kişilikler 300 liraya düşmüş.
He, tek kişilikler 300 liraya düşmüş. Şunlar var. Bu da 350 lira.
Çift kişilikler de 350 lira.
700 liradan düşmüş o fiyata.
Hı hı.
Şöyle bak çok güzel renk renk var. Size gösterelim.
Hı hı.
Şöyle bak çeşitleri var şöyle arkada. Şunları bir göster. Bak ne kadar güzel renkleri var.
Bak. Bunlar böyle çift taraflı oluyor bir de.
Çift taraflı bunlar evet arkadaşlar.
En güzeli şu.
Çok güzeller. Ben bunlardan aldım arkadaşlar. Çok güzel kullanıyorum. Sizler de memnun musunuz? Ben memnunum.
Kullanan varsa yorumlarını bekliyoruz. Biz memnunuz.
Yorumlara bekliyoruz. Şunlar.
Bak hani pike setlerinde %50 artı 20 indirim varmış kasada. Pike ve pike setlerinde yani bunlarda.
Tamam. Şunlar da bakalım onlara.
Aa yazıyor zaten bak. 700 liradan tek kişilikler 200 liraya, çift kişilikler ise 800'den 250 liraya düşmüş.
Şurada. Tamam. Şöyle gösterelim.
Ay ne güzelmiş ya.
Bak bu çok güzel. Şöyle.
Hani tam fiyatlarını söyledim zaten. Sadece böyle bakalım.
Fiyatlarını söyledim zaten. Şöyle renklerine bir bakalım. Bak.
Bak şöyle bunlar da pike yine.
Bunlar da aynı. Bak şu renkleri böyle. Şunlar var.
Şunlar var.
Çok güzel ama ya.
Hı hı.
Baksanıza şunlara. Şunlar var bak.
Bir sürü bir sürü arkadaşlar.
Bir sürü rengarenk var. Şunlar var bak.
Aa bunlar var evet.
Hepsi. Hepsinde bunların indirim var. Bak şu da çok güzel. Bak şu da şu çok farklı.
Bu çok güzel. Tam böyle yazlık.
Şu çok güzel.
Hı hı.
Tam yazlık. Şöyle çok güzel şeyler var. Çok güzel tabaklar var arkadaşlar. Size söyleyelim. 200 lira, 400 liradan 200 liraymış arkadaşlar. Şöyle çok güzel ürünler var.
Bak cam bardak ve kadehlerde %50 ve artı kasada %20 indirim varmış. Cam bardak ve kadehlerde yani şu bardaklarda.
Şunlar da mesela.
Hı hı, bu bardaklarda.
Şöyle bak bunun fiyatı da 200 liraymış.
Üçlü.
Üçlü ama.
Hı hı.
Hı hı.
Şunlara da baksana ne onların var mı?
Şunlara bakalım. Bak bunlar da 230 TL.
230 lira.
Tabii üçlü.
Hı hı.
Şuna bakalım.
Bu da 300 lira.
Ay ama çok güzel. Kasada da ekstra %20 indirim olacak arkadaşlar.
Ama kaçtan inmiş bir de 600 liradan inmiş.
Hı hı.
Şuna bakalım. Bu da 179 lira. Bak bunların modeli de farklı.
Bak hepsini size şöyle göstereyim yavaş yavaş.
Evet. Şöyle şuna bakalım. Bak bu da çok güzelmiş. Bu da 200 liraymış.
Şu peçeteler ne kadar anne? 40 liraymış ama çok güzel değil mi?
40 lira. Bir de şuna bakalım. Bak bu da 500 liradan 250 liraya inmiş. Artı bir de bunlarda %20.
Yok, onlar da yok. Sadece cam bardaklarda ve kadehlerde var.
Ha bunlarda yok. Ha, sadece şunlarda var.
Hı hı, bunlar da direkt inmiş hali bu.
Ha. Tamam tamam. Şöyle bak fincan takımları var. Bunlarda da indirim var. Bak 1200 liradan 600 liraya inmiş bunlar. Şu kupalara da bayıldım arkadaşlar. 250 TL'ymiş ama çok güzeller. Şöyle bir bakar mısınız? Amerikan servislerini göstereyim. Bak bunda 400 liradan 200 liraya inmiş.
İkili.
Şöyle kırmızı rengi var, sarı rengi var. Çok güzeller. İkili ama bunlar.
Hı hı.
Güzel bir tabak var arkadaşlar. Çok şirinmiş. Bak bu da 100 liraymış arkadaşlar. Harika. Bunlar da 30-40 liraymış arkadaşlar. 80 liradan inmiş bunlar da.
Bu da 40 lira. Çok güzel ama şuna baksanıza.
Harika. Bayıldım vallahi onlara. Şöyle bir şey daha var şurada
O da şey Amerikan servis galiba.
ama gelmiyor böyle. Birbirine eklik sanırım. Dur bakayım. Heh, şöyle. Aldım.
İki parça.
Bu da 129 liraymış. Şöyle ikili bak. Bu da çok güzelmiş ya. Şunlara takım yani. Şunlar var. Bak. Şöyle açığını size göstereyim. Ay ne kadar güzel. Fiyatı da 500'den 250'ye düşmüş.
250. Hı hı.
Yani evet %50 bir indirim var bunlarda da.
Yarım fiyatına düşmüş.
Şunları bize size gösterelim. Bak bunu da merak ettim. Bu da 200 liradan 100 liraya düşmüş. Bayağı fiyatı uygun bunun.
Bu çok güzelmiş aslında şekli de kapağını çok beğenemedim ya.
Şu kapağı biraz güzel değil de şu şişesi güzel.
Biraz dandik duruyor. Hı hı. Onun dışında çok güzel. Şu şeyi şişesi çok güzel. Ben de öyle düşünüyorum.
Bence de. Şöyle.
Ay bu bardaklar ne güzelmiş.
Ay çok güzel bunlar. Bunlar kaçlıymış? Dörtlü arkadaşlar.
Dörtlü.
Bu da 400 liradan 200 liraya düşmüş.
200 lira.
Baksanıza şöyle %50 indirim başlamış.
Harika.
Bunların hepsinde %50 indirim var arkadaşlar.
Cam bardak ve kadehlerde %50 artı 20'ymiş.
Evet bak şunlar.
Onu da tekrardan hatırlatalım.
Evet bak bunlar da 60 liraya düşmüş.
İkili. Hı hı.
120 liradan ikili bak.
Bak.
Ay ne kadar güzel. Çok güzel ürünler var.
Anne şu da çok güzel bir şey. Şuna baksana, sunum servis şeyi.
Aa, çok güzel.
Bunun fiyatı ne kadar? Dönüşsene mi bakalım?
Bakalım. Şurada kutusunda yazar.
Yok ona. Onda kutusunda yazar.
Bir saniye.
Dur bakayım alabilirsen. Heh, yanda yanda burada.
Alırım alırım. Şurada mı?
100 liraya düşmüş.
100 liraya düşmüş.
200 liradan.
Bunda da bir %50 indirim var.
20 de var. Ekstra 20 de olacak.
Bak şöyle bir şey buldum.
Ama yok, o cam bardak değil. Onda 20 olmaz.
Bu da
130 lira.
130 liraya düşmüş.
260 liradan 130 liraya düşmüş.
Aynen. Bu da çok güzel bir ürün. Bak şöyle çok güzel bir tabak buldum arkadaşlar. Hepsi bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Yeni ürünler 69 liraymış. Şöyle bir bakar mısınız? Çok güzel.
Çok güzel. Hani şu tabaklara da bakalım mı?
Şunlar da var.
Aha.
Şunlar ama.
Aha onlara.
Bak bunlar da 40 liraymış.
40 liraymış.
Bak bunlar da çok güzel çerezlik.
Şunlar da
Şunlara bakalım. En güzelleri burada.
Şunlar 69 liraymış bak bunlar da.
Bak şöyle bir tane kırmızısı daha var. Onu da göstereyim.
Çok güzelmiş ya bu tabaklar.
Bu da aynı.
Yani sunum tabağı. Bu da 70 liraymış. Bir de şuna bakalım. Bu da 70 lira. Şöyle. Bak şunları da merak ettim. Bunlar neymiş bakalım. Bu da 200 liraymış. Şuna bakalım. Bu da arkadaşlar 250 lira ama bunlar çok güzeller. Şöyle.
Bak böyle farklı renkleri de var. Gösterelim. Şu tepsiler var. Bunların da fiyatına bakalım gelmişken.
Ay bunlar da çok güzelmiş.
Çok güzel gerçekten.
Bunlar da 100 liraya düşmüş.
100 lira.
Bunların hepsinde %50 indirim var. Çok da güzelmiş ya. Kaliteli ürünler.
Bak şöyle göstereyim. Koy anne oraya bak.
Tencereler gelmiş arkadaşlar. Bayıldım bunlara. Ay çok hoşlar. Sizler de beğendiniz mi? 159 liraymış bunların fiyatları da. Şöyle bak çok güzeller.
Bu ne? Bu da böyle uzun bir kase.
Bak onun da modeli farklı.
120 liraymış bu da.
Bak şöyle şu rengi de var.
Hı hı.
Mesela şöyle takım.
Bunlarda bir alana bir bedava varmış bu arada. Bu reyondaki gösterdiğimiz her şeyde.
Evet bunları da size söylemiş olalım.
Bak bunlarda da mesela bir alana bir bedava. Bunlarda bir alana bir bedava var arkadaşlar. Bak şöyle göstereyim.
Sadece şu gösterdiğimiz ürünlerde sadece bunlarda yani.
Hı hı. Şu reyonda görüyorsunuz.
Şu reyonda gördüklerinizde var.
Hı hı.
Şunlar var 260 TL'ymiş.
Bunlarda da yine bir alana bir bedava var. Üçlü olarak satılıyor.
Üçlü. Şunlar var mesela bak bunlar da 260 liraya düşmüş.
Ay bunlar ne kadar güzelmiş.
Şöyle üçlü. Çok güzel şeyler var burada. Bak şu bardaklar. Mesela bunu da fiyat göremedim de şuna bakalım. Bu
299 lira. Yine bunlar dörtlü.
dörtlü bunlar. Şöyle.
4 parça.
Şöyle size gösterelim. Şunlar var. Şunu gösterdik mi?
Hı hı.
Tamam. Şunları gösterelim. Termoslar var.
Evet.
Bak bunlar da aynı şekilde 120 lira.
120 liraymış.
Bunlarda da bir alana bir bedava indirimi var.
Bir alana bir bedava var.
Şunlarda da aynı şekilde bak bunları size gösterelim. Bak bunlar da çok güzel.
Bunlar da kase setleri.
Evet bunlar da aynı şekilde 259 lira.
Çok güzelmiş.
Bunlar çok güzel bunlar.
Şu bardaklara bayıldım. 100 lira.
100 lira.
Bunlar da yine bir alana bir bedava.
Evet bunlar şunu gösterelim. Bak bunlarda da var.
Aa, bunlar indirimde. Bak 259'dan 70 liraya düşmüş.
Meşrubat bardaklar. 70 liraya düşmüş indirimde ve de aynı şekilde bir de bir alana bir bedava kampanyası var bunlarda. Şunu söyleyelim bak şu da çok güzel. Ay bayıldım buna ben. Bu da 400 lira.
400 lira.
Ama çok şahane bir ürün. Dokusu falan çok güzel. Çok güzel nevresim takımları var arkadaşlar. 1600 liradan 800 liraymış. %50 indirim var. Şöyle bu şekilde.
Bakın şöyle size nevresim takımlarının çeşitlerini de göstereyim. Anne şunlar ne güzelmiş ya.
Çok canlı renkleri var. Şöyle bak.
Şunlar var. Mesela o da 900 lira annemin bak.
Çok güzel.
Yok kaç? 700 lira.
700 lira.
1400'den inmiş.
Bak bu da Bayağı pahalı ama 1100.
1100, 2200'den düşmüş.
Evet, %50 indirim var bunun.
Ay şunu çok beğendim ben.
Şu çok güzel şu.
Döndürsene bakayım.
Aa, ne kadar güzel kız bu.
Şu da bak 600'e düşmüş 1200 liradan.
1200 liradan ama şu çok güzel. Bak bunu harika vallahi. Bunu almak isterim yani. Çok güzel. Kutularda da indirim var. 400 liraymış. Aynı şekilde bir alana bir bedava. Şurada bak küçük kaseler var. Onları da size söyleyeyim. Bak bunlarda da aynı. 200 lira.
Burada da Amerikan servisi var. Bak dörtlü. Ay ne güzelmiş rengi anne.
Çok güzel. Bunlarda da aynı şekilde bir alana bir bedava kampanyası.
200 liraymış 4 tanesi.
200 lira. Bak şu renklerine bir bakar mısınız?
Şu, evet çok güzel.
Çok tatlı. Çok güzeller.
Şu da ikili. İkilinin fiyatı da 100 liraymış.
Evet. Şöyle bak. Şunlara bakalım. Şunları da göstereyim size. Bak bunlar da 80 liraymış. Şu da var. Şunu da göstermek istiyorum ama size alabilirsem.
Heh.
Bak bu da 60 lira.
60 lira.
80 liradan 60'a inmiş.
İndirimde.
Bu şekilde. Bak bunda da indirim var. 80 liradan 60 liraymış. Şöyle değişik bir bardak. Kırmızı etiketli gördüğünüz gibi.
Ne?
Bu da indirime girmiş 100 lira. Bak çok güzel. Şöyle bir bakar mısınız?
Şöyle.
Çok güzel tepsiler var arkadaşlar. Bunların fiyatını size söyleyeyim.
Aa.
Bak 600 liradan 300 liraya inmiş.
Bak.
Şöyle bakar mısınız? Şunu beğendim ben çok.
Aa, en güzel o.
Şahane. Bak. Çok güzel bir tencere buldum arkadaşlar. Bunun fiyatı da 600 liradan 300 liraya düşmüş.
300 liraya düşmüş.
Harika. Şuna bayıldım ben. Şöyle bir bakar mısınız? Bak ne kadar güzel. Bunun bir de şurada şu tabaklar var. Şunlara bir bakalım. Bak bunlar da çok güzelmiş. 400 liradan 200 liraya inmiş. Şöyle bir tane kupa var. Bu da çok güzelmiş. Şöyle ben onun fiyatına bir bakayım. Şöyle.
250 lira. 499'dan düşmüş.
Evet. Bayağı da.
Anne şunlara baksana.
Aa, şu mu?
Ay şu şekerlikler.
Aa, çok güzel bunlar.
Bak.
Şu tek katlı bak.
Şunun altında yazıyor etiket anne.
Bakalım. Baksana şurada.
600 lira.
600 lira ama çok güzel ya.
Bayıldım.
Şu da iki katlı. Şuna bayıldım ben. Şöyle bak. Fiyatı da burada yazıyor.
Yazıyor mu?
1700, 1800 liradan 900 liraya inmiş arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Ay çok güzel.
Harika. Resim.
Harika harika. Güzel kutular buldum metal. Bak bunların fiyatı da 140 liradan 70 liraya düşmüş. %50 bir indirim var bunlarda da. Şöyle güzel bir kutu.
Arkadaşlar şu tepsilere bakalım mı?
Aa, ne kadar güzelmiş bunlar. Şöyle baksanıza modellerine.
Mesela benim elimdeki 100 liraymış. Senin elindeki ne kadar?
Benim elimdeki de 120 liradan 60 liraya düşmüş. Şöyle bak. Şunun başka rengi de var. Onu da size göstermek istiyorum. Bak şurada.
Yeşil değil mi? Dur çıkardım.
Yeşil. En sevdiğim renk. Bak. Çok güzel.
Aa, dur bak şöyle çevirebilirsem. Heh.
Böyle.
Şöyle çok güzel bir kupa buldum. Bayıldım arkadaşlar buna. Sizler de sevdiniz mi? Sizlerden yorum bekliyorum. Bak bu 600 liradan 300 liraya inmiş.
Ama içi de pembe ya, çok güzel duruyor.
Çok güzel bir kupa. Biraz pahalı ama çok güzel.
Evet. Yani hediye falan alınacaksa en azından alınabilir.
Aynen. Aynen aynen.
Bak şu yukarıdakilere bak anne.
Aa, çok güzel ürünler var ama oraya <laughs> yetişemiyoruz.
Harika. Aynen, boyumuz yetmiyor.
Boyumuz yetmiyor. Şu tepsileri gösterelim mi?
Hadi gösterelim.
Bak şurada çok güzel tepsiler var ama.
Çıkmıyor mu? Ay anne bu biraz sakat duruyor ya.
Evet neyse onu boş ver.
Onu da geçelim o zaman.
Geçelim.
Şu şeyleri gösterelim gel. Bu tepsileri gösterelim.
Şunları göstereyim. Onları çıkarmak zor arkadaşlar. Şimdi çıkartırken bir yerlere zarar vermeyelim. Şu mesela 460'tan 230'a inmiş. Ben size bunu göstereyim. Bunları gördüm bayıldım şurada minik minik bak. Bunlar 120 liradan 60 liraya inmiş. Bak şöyle çok güzeller ya.
Anne şu termos bardakları da göstersene.
Tamam, bunu porselen arkadaşlar bunlar.
Porselen değil mi onlar? Hı hı.
Bunlar 200 liradan 100 liraya düşmüş. Bak çok güzel.
Bak şöyle bir tane daha çeşidi var.
Şöyle bak. Porselen yani kaliteli bir ürün. Fincan takımı var arkadaşlar. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Ay çok sevdim bunları.
Altında var mı acaba anne etiketi?
Bayıldım. Bakalım bakalım dur.
Yok mu? Yok.
Şeye kutusuna bakarız.
Şuna bakalım. Dur nasıl yapalım? Ha.
Dur bir saniye sen al oradan.
Şöyle dur aldım. Arkadaşlar fiyatı 700 liraymış.
700 lira ama çok güzel bir ürün.
Hı hı.
Fincanların başına geldik. En sevdiğim bölüm.
Yeni fincanlar gelmiş arkadaşlar.
Yeni fincanlar gelmiş. Bunları size göstermek istedik. Şunların bir güzelliğine bir bakar mısınız? Şekli şemali harika. Şöyle göster.
Bir de bunun kırmızısı da var. Onu da göstereyim mi? Bak anne.
Ay çok güzelmiş bunlar.
Dur şöyle açalım.
Yani.
Bakar mısınız kırmızısına?
Tamam ona da bakalım. Dur.
Şöyle çıkarabilirsen.
Çıkarım çıkarım.
Hı.
Bak. Bu. Yeni ürünler, fincan takımları gelmiş. Bayıldım bunlara. Bak, bakar mısınız şunların renklerine? Harika.
Güzellikleri gerçekten harika.
İki kişilik harika.
Yastık kılıfları 300 liradan 80 liraya düşmüş arkadaşlar.
Çok güzel bir indirim bu.
Hı hı. İkili mi oluyor bunlar acaba? İkili değil mi? İkili ikili.
İkili ikili.
Hı hı.
İkili bunlar.
Anne şunlara baksana.
Aa, bunlar çok güzel. Bunlarda da var indirim.
Evet onlar da yine 80 liraya düşüyor.
Aynı 80 liraya düşüyor.
Hı hı. Yastık kılıflarında şöyle indirimler var bakın.
Bak.
Böyle de var.
Bu renk de var.
Gösterelim.
Hepsinde indirim var bunların.
Bunların fiyatlarına bakalım isterseniz.
Şöyle söyleyelim bak.
300 liraymış.
300 lira, 600 liradan indirime girmiş.
İndirimli evet 300 liraya düşmüş.
%50 indirim var. Şunları söyleyelim.
Anne şunların güzelliğine bakar mısın?
Bak şunlar da fiyatını size söyleyelim.
800 liradan 400 liraya düşmüş.
400 liraymış. Bak şöyle gördüğünüz gibi bak şöyle çok güzel rengi var, sarı.
Heh.
Fincanları da ben çok seviyorum. Bayılıyorum bunlara. Çok güzel. Bak şöyle renklerine bakar mısınız? Şunun pembe rengi var. Bak açık rengi var. Onları da gösterelim size.
Açık yeşil, pembe bak.
Evet.
Şu fincan takımları var. Şunları size söyleyelim. Bak bunlar da 200 liraya düşmüş.
100 lira. 200 liradan 100 liraya düşmüş.
İkili bak şunlar. Gayet de fiyatları uygun bence.
Bence de uygun.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Bize bol bol yorum yazarsanız. Şöyle şu fincanlar da var. Bak bunlar da çok hoş. Bunlar da 400 liradan 200 liraya inmiş. Bunlar da iki kişilik 4 parça. Bunlar da çok güzel. Böyle çok güzel çaydanlıklar.
Bir demlik bulduk.
Demlik var. Onları size göstereyim bakayım.
Aa, açık değil ama.
Açığı yok ama ne yapayım? Şöyle size göstereceğim. Bak şöyle bak.
Aa, harika, dur.
Şöyle bak. Dikkatli.
Çıkarabilir misin? Heh.
Heh.
Fiyatına da bakalım.
Bak.
400 liraymış.
Bak şu.
Harika.
400 lira, bayıldım arkadaşlar buna. English Home'ye çok güzel şeyler gelmiş. Şöyle bir bakar mısınız arkadaşlar?
Demlik.
Demlik, bayıldım buna.
Ama çok şık duruyor gerçekten.
Çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar.
Anne altına bir bakalım, belki fiyatı vardır.
Altına bir bakalım bak.
400 lira.
400'e inmiş.
800'den inmiş. Anne şu kahve fincanlarına bak.
Evet. Evet, onlara bir bakalım.
Şöyle göstereyim mi size de?
Tamam.
Bak.
Aa, onlar da çok farklı. Ben fiyatına bir bakayım.
İlk defa gördüm ben, biliyor musun bunları?
Tamam. Şöyle bunlar da yeni gelmiş.
Fiyatı yok.
Vardır ya. Yok mu?
Ay, kesmişler. Yok.
Kesmişler. Şurada bir tane var. Bunun fiyatına bakalım.
Onun fiyatı var mı? Onunki var.
Bak var.
250 lira.
250 lira. Bu da aynı fiyat.
Aynı fiyattır. Onu herhalde koparmışlar birileri.
Çünkü
Buna da bakalım mı şöyle?
tamam bakalım bak. Bunun modeli biraz daha farklı.
Şöyle. Şöyle göstereyim.
Bak şöyle altın böyle çok güzel ya.
Şunu da bir daha göstereyim size.
Şöyle bak. Çok güzel.
Böyle.
Bak şu da yanında.
Aa, harika oldu.
Şöyle bak.
Arkadaşlar ekstra kasada %20 indirim varmış. %50 indirim, evet. Bakın.
Bir de bunlar pamuklu arkadaşlar.
Evet.
Pamuklu nevresimler. Yani öyle kaliteli ürünler. Şöyle bak, bayıldım bunlara. Şöyle bak. Şu rengi de var. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel.
Sosluk galiba bu, değil mi?
Fiyatı sosluk.
Evet.
Bunun fiyatına bir bakayım.
Bakalım şöyle. Dur.
Bir saniye.
Şöyle. 150 lira.
150 lira.
Ay anne şu kupları gördün mü?
Aa, en güzeli de bunlar.
Harika.
Şöyle bir bakalım. Fiyatına ilk önce bir bakalım.
259 lira.
259 lira.
Üçlü.
Üçlü.
Hı hı.
Şöyle size bir göstereyim.
Aa, bir tanesini göster bak. Çok güzel ya.
Aa, şuna bir bakar mısınız?
Vallahi çok güzel.
Harika harika arkadaşlar. De var arkadaşlar. Bunlar da 260 TL. Ama ben merak ettim onlar nasıl?
Onlara da bakalım o zaman.
Şöyle yakından size göstereyim. Şimdi kutuda pek belli olmuyor açmadan. Şöyle bak. Bunlar da böyle bu şekil. Plaj havluları gelmiş arkadaşlar. Şunların güzelliklerine bir bakar mısınız? Bak şöyle.
250 liraymış.
500 liradan düşmüş.
70'e bir ölçüsü var ama devamı okunmuyor.
Ha şöyle bak. Ben size şöyle göstereyim.
Aa ne güzelmiş bunun şeyi ya.
Şey bak, ölçüsü böyle. Yani bir şeye, bir insana yeter şöyle.
Aynen böyle plaj havlusu bildiğimiz plaj havlusu standart ölçüleri yani.
Plaj havlusu. Aynı standart, evet. Bak deniz çantaları, ay bayıldım bunlara. Şunların renklerine bir bakar mısınız? Bak şöyle 400'den 200'e inmiş arkadaşlar. Çok güzel tatlı renkleri var. Bak bunların renklerine bir bakar mısınız? Çok güzel şöyle.
Burada
Çok güzel yemek takımı var.
18 parça yemek takımı var arkadaşlar. Bak kaç paradan inmiş bu?
4599'dan 2299'a düşmüş.
Evet, şöyle açığı şurada. Şimdi size göstereceğiz. Çok güzel bir indirim yapmışlar. %50'den bile fazla. Bak, bakar mısınız şunlara ne kadar güzel. Şunlar çok kibar, çok güzel tabaklar. Şöyle size gösterelim.
Çarşaflarda da %50 indirim, evet. %20 kasada indirim varmış. Mesela bu
Bak kaç tane indirim var.
50'ye düşmüş.
250'ye düşüyor.
Kasada ekstra tekrar düşer.
Evet, %20.
20. Hı hı.
Evet.
Şu tuzluk biberlikleri göstermek istedim de. Çok güzel değil mi cam?
Tamam. Çok güzel ya.
İkili. 150 lira.
300 liradan 150 liraya düşmüş. Şöyle ikili. Şunları göstereyim.
Amerikan... Ha onları göster.
Şunları. Bu da vazoda ha karafmış.
Vazo. Cam karafmış ya, vazo değilmiş. 400 lira.
400 lira bunlar.
Hani içine şey koyulur, meyve suyu koyulur, şey koyulur.
Hı hı. Şunları size suflaları göstereyim. Bu
Bu nevresim takımlarında da bir alana bir bedava varmış. Tek kişilik 550, çift kişilik 650'ymiş.
evet. Evet, şöyle gösterelim size. Bak.
Ay ne güzel renkleri var değil mi? Şunlar çok güzel.
Çok güzel bak. Şu tek kişilik mesela.
Hı hı.
Bunun fiyatı bak böyle 500.
Aynı şurada yazıyor işte.
Heh, şurada yaz.
550'ye düşmüş.
550'ye düşmüş çift.
Ve bir alana bir bedava var.
Evet, bir alanı bir, evet aynı şekilde.
Çift kişilikler 650, çift kişilikler 550.
Tamam.
Tekrardan söyleyeyim.
Şöyle göster.
Bakın şöyle göstereyim size.
Lastikli çarşaflarda da 160'a 200 indirim var. 1100 liradan 550 liraymış bak. Şöyle bak ne kadar güzel renkleri var. Şöyle bak. Bak şunlar var.
Bunlar ne anne?
Bunlar da şey lastikli çarşaf.
Lastikli çarşaf.
Bunlar da 800 liradan 400 liraymış.
Çarşaf setiymiş. Şeyi de var.
Çarşaf seti.
Yastık kılıfı da var. 400.
Yastık kılıfı da var.
Hı hı.
Aynen. Bunlarda da işte bu 400'e inmiş.
400.
Şuna bir bakalım. Şuna bak. Bunda da indirim var. 600'den 300'e inmiş.
Hı hı.
Şöyle lastikli çarşaf. Bu şekilde. Bir bakar mısınız? Harika arkadaşlar. Ben söyleyeyim şimdi. Bak bu da
500 liraya inmiş 1000 liradan.
1000 liradan 500'e inmiş ama şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bunun ben yeşilini almıştım. Sizlere de göstermiştik. Açık yeşili. Bir alana bir bedava ürünlerinden arkadaşlar. Ben bunu size göstermeden şey yapamadım. Bak bunlarda da indirim var. Kaç paraya düşmüş bu?
100.
100 lira. Bak ne kadar güzel. Böyle takım yapabilirsiniz bak. Bu şekilde 100 lira. Artı bir alana bir bedava var bir de bu ürünlerde. Arkadaşlar 800 liradan 400'e inmiş. Bu da çok güzel, şahane bir ürün. Şunlar var arkadaşlar. Şu çatal altılı.
Bunlar da altılı. 6 parça.
Bak bu da indirime girmiş.
Çatal seti.
500'den 250'ye inmiş. Bak şöyle açıkları var. Size gösterelim bak.
Aa ne güzelmiş. Süslü süslü.
Çok güzel. Baksanıza. Kaşıkları da var ama hepsi var. Bıçağı var.
Bunlar da bir alana bir... Yok, bunlar bir alana bir bedava değil.
Onlar 40 lira.
40 liraymış bunlar anne. Bunlar ucuzmuş.
Çok ucuz. Şunlar Şu kaseler 40 lira arkadaşlar.
Onlar da 40 lira.
Bak bunları iyi ki gördük size. En uygun bunlar.
Bunlar da 40 lira.
Evet, bu da 50 lira.
Bak tekrar göstereyim etiketini. 40 lira.
Bak bu da 50 lira arkadaşlar. Kocaman tabak, servis tabağı. Bak burada kaşıklar da var. Az önce gösterdik ya size. Bak bunlar da aynı şekilde 500 liradan 250'ye düşüyor. Açığı burada. Şunlar. Kupalar var arkadaşlar. Bunlar da kaç paraymış bir saniye göremedim ya.
Ben de görüyorum. 399'dan 199'a inmiş.
He, yarı yarıya yani %50 indirim var bunlarda da.
Hı hı. Şöyle göstereyim size.
Şöyle.
Bak arkasındaki de farklı desen.
Evet ama fiyat aynı.
Bak biri böyle. Fiyat aynı. Biri de böyle.
Evet.
Anne şu bardakları gördün mü?
Aa, şunlar çok güzel. Bak bunlara bayıldım ben. Ay, vallahi bayıldım.
Vallahi ben de bayıldım.
Sizler de sevdiniz mi bunları?
80 liraymış.
Çok güzel.
Bak şöyle. Bayağı da büyük.
Harika ürünler. Böyle çok güzel bir demlik bulduk.
Demlik bulduk.
Bak bu da indirimde. 400'den 200'e inmiş arkadaşlar. Çok güzel indirimler var.
Anne şuna bak.
Aman harika vallahi.
Şuna bakar mısın?
Çok güzel. Fiyatı ne kadar?
Bakalım hemen. 70 lira. Bunu indirimde şu an galiba.
Bu indirimde arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bak.
Çok güzel bir tepsi var.
Bak çok güzelmiş. Bunun fiyatı da niye yazmıyor bilmiyorum.
Yazmıyor.
Şuna bak bakayım arkasına.
Yazıyor 400 lira. 800'den düşmüş.
800'den 400'e düşmüş.
Hı hı. Ay şu saati gördüm anne, bayıldım ya. Ama bir şeyler geliyor gibi.
O çok güzelmiş. Gelmez gelmez çek.
Şu saati göstereyim size uzaktan da.
Aa, çok güzelmiş o da.
500 liraymış. 1000'den inmiş. Bak bizim aldığımız bu. Bunu da bulduk şimdi.
Buydu. Evet, bizim aldığımız buydu. Zaten size göstermiştik videoda aldığımızı da.
Hı hı. Ha bak bu da yeni model.
Bu da yeni model. Bu nasılmış? Bu 500 lira.
Fiyatı ne kadar? 500 lira. Bak bu da yeni model ha.
Bu da yeni. Güzel bir çaydanlık buldum arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bak bunda da 990 500 liraya düşmüş.
99 liradan 500 liraya düşmüş.
%50 bir indirim yapmışlar. Şöyle bir bakalım.
Aa kapalı ya. Anne bunu açmayalım.
Ha, bu kapalı.
Ha, pat pata sarmışlar çünkü.
Pat pata sarmışlar.
Ben size dış ambalajından göstereyim.
Evet şöyle bak. Tencere buldum arkadaşlar. Şunun fiyatına bir bakalım. Şurada vardır o. Bir saniye. Burada kutusu var da. Bir bak bakayım.
700 lira.
Ha, 700 liraymış. Bu biraz pahalı geldi bana. Baharat takımları, bunlara bayıldım. Bak bunlarda da indirim var. 800'den 400'e inmiş. Şöyle üçü. Kaşıkları da var bak. Gördünüz mü? Şunun kaşıkları da var içinde. Bunlar nerede bilmiyorum da. Şöyle çok güzel bir yoğurt kovası buldum arkadaşlar. Mesela bunun fiyatı da 350, 700 liradan düşmüş bu da.
350.
Ay çok güzel ya, bayıldım buna. Buna yoğurt da koyabilirsiniz. Başka bir şey de koyabilirsiniz.
Her şeyi koyabilirsin.
Her şey koyulur. Ama çok güzelmiş.
Güzel bir karıştırma kabı bulduk. Bunun fiyatı da
500 liradan 300 liraya inmiş.
bak annemi göstersin şöyle size.
Şöyle bak açığını size göstereyim ama çok güzel böyle. Emaye gibi dokusu var. Bunlar da indirimde 119 liraymış 240 liradan.
Evet. Şun çok güzel değil mi anne ya? Bayıldım.
Ikea'nın şeylerine benziyor.
Hı hı. Şeyle kavanozlarına benziyor.
Kavanozlarına. Evet. Şunlara bir bakalım. Ay çok güzelmiş ama.
Tava çok güzelmiş ama bunlar niye fiyatı yok?
Bir dakika dur. Fiyatı vardır onun. Ben bir bakayım.
Bakalım şöyle. Yok, burada da yok anne. Yok yok.
Allah Allah, niye yoksa fiyatı? Şunu göstereyim size. Bak çok güzel bir şey buldum. Tencere.
Bayağı da ağır.
Şöyle bayağı da ağır.
Döküm galiba. Döküm gibi yani.
Döküm döküm. Evet. Şunun kutusuna bakalım.
Ama bunun da etiketi yok anne.
Vardır. Bir saniye çıkartabilirsem.
Şöyle bir çıkarabilirsek. Heh, var var.
Ha, kaç para?
600.
600 lira ama çok güzel bir ürün.
1200'den düşmüş.
1200'den düşmüş. Şöyle kurulama bezleri buldum arkadaşlar. Bak bunlarda da indirim var. 139 liradan 70 liraya düşmüş ama çok güzeller ya.
Şunların limonlusuna bayıldım anne, şuna bak.
Ay ben de bayıldım. Şunlara bir baksanıza. Bakar mısınız? Şöyle bak. Da var. Bir de düz olanlar var. Bunları da size göstereyim. Bunlara bayıldım ben. Çok güzeller. Bunlar da 160'tan 80'e inmişler. Siesta yorganlarda da 700'den 350'ye inmiş arkadaşlar.
Tek kişilikler 700'den 350, çift kişilikler 800'den 400'e.
Şöyle. Heh, aynen. Şöyle bak dokusu falan çok güzel, yumuşacık. Heh, şu yastıklarda da indirim var. 360'tan 179'a inmiş. Bak şöyle. Bunlar tabii şeyli, vakumlu.
Vakumlu. Hı hı. Bak şu yastıklarda 500'den 179'a inmiş yine.
Bak şunlar, bunlar da vakumlu. Bunların kalitesi daha güzel.
Hiç yastık alıp kullandınız mı English Home'dan arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi misiniz? Memnun musunuz?
Evet.
Nevresim setleri de indirimdeymiş. King size diyor arkadaşlar.
Bak.
800 liraya düşmüş. 2000 liradan.
Evet çok güzel ama kaliteli arkadaşlar.
Ve bayağı büyük, en büyük boy yani.
Evet. Çok kaliteli.
Şu mesela çift kişilikler 700 lira.
Bak bunlar 700 lira.
Bu ne kaç kişilik?
O kaç kişilik?
Bu da tek kişilikmiş. Bu da 600 lira.
O da 600 lira.
Fiyatlar bu şekilde yani.
Ama şey kırmızı etiket hepsi indirimde.
Hı hı, hepsi indirimde.
Bunları kaçırmayın derim. Bak şöyle.
Bak bak şu renklerine bakar mısın anne?
Aa bak bunlar da çok güzel. Renkleri harika. Bak böyle her rengi var. Hangisini arzu ederseniz. Bak laciverti de var burada. Hepsi bu 800 liradan 400 liraymış. Bak bu da çok güzel bir şey. Şöyle farklı.
Pufuduk böyle yastık gibi bir şey.
Kilim var. Boyutları bu şekil.
Ne kadar göremedim boyutlarını.
Boyutları böyle işte.
60'a 100'müş.
500'den 250'ye düşmüş bu da.
Şöyle bak göstereyim boyutlarını da size.
Böyle bu şekilde.
Hı hı, bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz şimdi English Home'dan eve geldik. Birkaç bir şey aldık indirimden de. Onları da size göstermek istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizim için çok değerli, çok anlamlı. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Hadi o zaman bakalım neler almışız anne, bakalım.
Şöyle bak sizde pikeler çok amaçlı örtü diye geçiyor bunlar arkadaşlar.
Hı hı.
Bak şöyle bunları aldık.
Bunlar indirimdeydi yine.
İndirimdeydi gene. Bunları kaçırmak istemedik. Bir de arkadaşlar şunu aldık. Bak bu da bu çift kişilik.
Bu çok güzeldi.
Bak şöyle.
Ve şeyi de var, yastık kılıfları.
İki tane de bak yastık kılıfı var. Şöyle.
Şu şekil.
Hı hı.
Bunları biz aldık. Bunlar indirimdeydi. Kaçırmak istemedik. Bizim alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalımızda kalın. Biz sizler varsanız bizler de varız. Sizin desteklerinizle geldik buralara kadar. Bizleri yalnız bırakmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, görüşmek üzere.